Ferit, senin kaç yıl oldu abi?
Benim 15 yıl oldu. 2011'de Twitch'e geçtim.
15 yıl.
Twitch'ten önce de Owned TV'de yayın yapıyordum. Ben bayağı ilk fiber optik kablolar gelmişti. Tuzla'ya gelmişti hatta turuncu kablolar. O andan itibaren yayın yapmaya başlamıştım.
O kabloyu gördüm ben.
O kabloyu gördüm, girdim abi bu işe.
Ben derim ben bu işe bak.
Sitelerin ismi değişti bak. Şirketlere satıldı falan.
Evet.
Ferit hep orada kaldı yani. Bunu da belirtmek lazım.
Ferit'te istikrar denince de.
Ama şöyle bir şey var.
Tabii tabii.
Yani Wtcn deyince o markanın sanki böyle bana bunu söyleme denemeyeceğim. Hani seni övmek için de değil ama Wtcn isminin iyi olup olmadığının artık izlenme sayısıyla değerlendirilemeyeceği bir sağlamlığa gelmiş gibi hissediyor karşıdaki isim.
Estağfurullah. Eyvallah.
Çünkü şöyle yani mesela bir içeriği artık 15 senede çektiğin zaman ya da çekmeden önce bile aşağı yukarı onun ne kadar izleneceğini tahmin edebiliyorsun.
Evet.
Günümüzde yeni çıkan çok acayip dinlenen bir sanatçı.
Hı hı.
Atıyorum aylık dinleyici sayısı 5 milyon ama dönüp baktığın zaman işte Kenan Doğulu'nun aylık dinleyici sayısı 4,5 milyon olsun. Şimdi sadece o dinlenme sayısına bakarak o ismin o isimden iyi olduğunu söyleyemezsin ya. O yüzden senin de sanki markan bana öyle geliyor ki hem bir güven oluşturuyor, hem bir çizgi oluşturuyor, hem bir değer, bir kaliteli bir duruş gösteriyor gibi bir durum var. O yüzden bu bence izleyici olarak biz de geliyoruz herkesin yayınlarına. Karşıya çok geçiyor ve bu yüzden de seni özel olarak tebrik etmek.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Bravo be.
Çok teşekkür ederim.
Efsane diyebilir miyiz hocam? Bir yaşayan bir...
Estağfurullah.
Mesela bak Kemal'de hiç öyle mi abi? Kemal'de hiç öyle bir şey yok.
Bak bu anlattıklarının tam tersini düşün. <laughs> Bendeki durum o.
Peki mesela şeyi merak ediyorum. Sen mesela dedin ya o turuncu kabloyu gördüğüm zamandan beri ben bunun bir endüstri olabileceğini.
Oo, turuncu oradan mı geliyor lan? Turuncu kabloyu gördüm senin turuncu aşkın acaba.
Yok gelmiyor da güzel hikayeymiş ama yedirebiliriz.
Böyle anlat.
Böyle anlatayım.
Böyle anlat.
<laughs>